Herkese merhabalar. Düşündünüz mü bir uçak A noktasından B noktasına uçarken neden düz bir çizgide uçmaz diye? Evet, dünyanın yuvarlaklığından dolayı bu böyle değil ama size bambaşka bir olaydan söz edeceğim bugün. Birazdan Kaptan Baha'da.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha speaking.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir videoda tekrardan beraberiz. Artık yılın sonlarına doğru geldik. Umarım 2020 bütün kötülükleriyle, bütün salgınlarıyla hepsini geride bırakacağız ve yepyeni bir yıla gireceğiz. Yılın sonuna doğru geldiğimiz bugünlerde hava kargoda müthiş bir patlama yaşanıyor. Dünyada belli başlı 3 tane hava kargo şirketi var. Bunlar nedir? FedEx, UPS ve Dhl. Bunların hava yollarının kuruluş tarzları biraz birbirinden farklı. DHL'in kendi hava yolu olduğu kadar başka hava yollarından da yardım alıp bütün kargo uçuşlarının büyük bir kısmını başka hava yolları aracılığıyla yapıyor. Ama gerek UPS gerek FedEx için bunu söyleyemeyiz. Bunlar son derece büyük hava yolları. Ancak işte yılın bu zamanına geldiğimizde büyük yoğunluk yaşadıkları, büyük bir talep yaşadıkları için de başka hava yollarından da destek almak, uçak kiralamak, ekipleriyle beraber uçak kiralamak zorunda kalıyorlar. Örneğin benim çalıştığım hava yoluyla ben birkaç gün içerisinde programımda eğer bir değişiklik olmazsa FedEx için uçacağım. Benim hava yolumun renklerinde olacak uçak ama FedEx call sign ile uçacağım. Tıpkı başka müşterilerimize zaman zaman yaptığımız gibi, tıpkı zamanında Türk Hava Yolları'nın adına Türk Hava Yolları call sign ile uçtuğumuz gibi. İşte bu yoğunlaşmış kargo ortamında vakit nakittir derler ya, gerçekten de öyle. Bir dakikanın bile çok büyük bir önemi var. Bir dakika geciken bir uçak sonunda daha sonraki bağlantılarında çok daha fazla gecikmelere yol açabiliyor. İnsanlar belki de Noel gibi, yılbaşı gibi başka kutladıkları günlerde hediyenin zamanında yerine varmasını istiyorlar. İşte bu nedenle bu üç büyük kargo firmasının müthiş merkezleri var. Bu merkezler neler? FedEx'in gerçek merkezi Memphis'te, Amerika'da. UPS'in de ona çok yakın Louisville, Kentucky'de. Şimdi Memphis Amerika'da çok büyük bir şehir değil. Louisville, Kentucky'de çok büyük bir şehir değil. Neden buraya kurduklarına bakarsak aslında havayollarının merkezlerini, özellikle bu şirketler Amerika içerisinde hızlı paket ulaşımı amacıyla kuruldukları için ilk kuruldukları zamanlarda nüfus yoğunluğuna en yakın ve maliyetlerin de en düşük olduğu yerleri seçmek durumundalar.
İşte bu nedenle örneğin Kuzey Amerika'da FedEx Memphis'i seçmiş, UPS Louisville, Kentucky'yi seçmiş ve bunun dışında DHL'in de Kuzey Amerika'daki merkezi Cincinnati, Ohio'da. Bu noktaları birleştirdiğiniz zaman gerçekten de birbirlerine çok yakın olduklarını göreceksiniz. Hatta zaman zaman geciken kargoları kamyonla başka yerlere getirdiklerini de görebilirsiniz. Burayı atacağım çünkü hiçbir alakası yok. Bu kadar büyük şirketlerden bahsederken dediğim gibi müthiş miktarda bunların yurt dışında da merkezleri var. FedEx'in Avrupa'da örneğin Köln-Bonn havaalanında merkezi var. Bir aksilik olmazsa birkaç gün içerisinde ben de oradan uçacağım. UPS'in aynı şekilde merkezi orada. Aynı zamanda DHL'in Leipzig'te mükemmel büyük bir operasyonu var. Zaman zaman bizim şirketimizde oraya uçuyorum ben. Leipzig'e bayağı uçmuşluğum var. Gerçekten geceliğin gördüğünüz zaman herkes uyurken orada arı kovanı gibi çalışan bir operasyondan bahsediyoruz. Şimdi hava kargoda bu kadar zaman önemli olduğu zaman işin içine çok kritik bir takım stratejik eylemler giriyor. Stratejik alınacak olan kararlar doğrultusunda bir aksaklık yaşandığı takdirde uçakların başka yerde kalmış uçakların yüklerini taşıması söz konusu. Acil bir durumda gidip de hub'ınızdan başka bir yere uçak yollamak yerine işte bu zamanlarda siz havada gerekirse uçak bekletiyorsunuz. İşte o nedenle bazen stratejik olarak yerde uçak bekletmektense, çünkü oraya pilotlar gidecekler, uçağı kaldıracaklar, gitmeleri gereken yere intikal etmeleri zaman alacak. Onun yerine bir takım stratejik hareketlerle bu üç büyük firma ama özellikle de FedEx ve UPS çok değişik bir metod uygulamış durumdalar. Bu uçuşlara süpürge uçuşu diyorlar. Neden öyle diyorlar? Özellikle kargoda büyük bir patlama olduğu takdirde kargonun uçağının normalde iki şehir arasında örneğin Airbus 300 uçurduğunuz zaman o gece yüklenecek olan kargo son dakikada gereğinden fazla bir Airbus 300'ün kaldıramayacağından fazla olması takdirde bu süpürge uçuşlar, bu süpürücü uçuşlar devreye giriyor. Bunların değişik yöntemleri var. Bu her şeyden evvel bir uçak, örneğin bir Airbus 300 yerde kaldığı, uçamadığı takdirde başka bir yerden tam yük almadan yola çıkan bir MD-10 veya DC-10 geliyor, o Airbus'tan geri kalan yükleri alıyor. Daha sonra başka bir meydandan kalkan ve hub'a giden, Memphis'e giden başka bir uçakta aynı şekilde aynı meydana iniyor. Geriye kalan yükü de oradan alıyor ve bu şekilde Uçakta mahsur kalan bu paketler bir şekilde hub'a ulaşıyor. Hub'a ulaştıktan sonra yaklaşık gece 10 ila 1 arasında örneğin Memphis'te bütün bu uçaklar iniyor. Bu kadar kısa zaman içerisinde 180'den fazla iniş gerçekleştiriyor ve bu uçakların %95'i de geniş gövdeli uçaklar. En ufak sayabileceğiniz uçaklar 757 gibi uçaklar. Bu kadar müthiş bir operasyondan bahsederken bir tane havaalanından kaldıramadığınız yük sizin müşterilerinize, mağduriyetinize yol açtığı için başka yöntemler de uyguluyor bu hava yolları. Bunlardan bir tanesi de ülkenin veya coğrafyanın değişik noktalarında yedek boş uçak bekletmek. Bunu ne yapıyorlar? Hatta bazı hava yolları, örneğin UPS, uçakta ekibiyle beraber bekletiyor. Bir aksaklık olduğu takdirde ekip önce uçağa gidiyor. Nöbet tutacakları zaman buraya varıyorlar. Uçağın harici kontrolünü, bütün kontrollerini yapıyorlar ve nereye gideceklerini, nereye uçacaklarını bilmeden uçak içerisinde bekliyorlar. Burada amaç uçuş planı çekildikten yarım saat içerisinde tekerlekleri kaldırıp arkasından da gidilmesi gereken yola koyulmak. Bu uygulanan bir yöntem. Biraz önce bahsettiğim başka meydanlardan az yükle kalkan büyük gövdeli uçakların bir aksilik olma durumunda başka meydanlara, üçüncü bir meydana inip orada yerde kalan yükü alması ve hub'a getirmesi başka bir yöntem. Ama bunlardan en ilginçlerinden bir tanesi de bu süpürücü dediğim uçuşların A noktasından B noktasına, örneğin bu durumda Memphis olabilir FedEx için, Louisville, Kentucky olabilir UPS için. Örneğin Seattle'dan Memphis'e düz hatta değil, Seattle'dan kalktıktan sonra önce olası bir yerde kalma veya fazla yük ihtimaline karşı aşağıya doğru ta Güney Kaliforniya'ya kadar gidip ondan sonra Memphis'e gitmeleri söz konusu olabiliyor. Eğer bu durumda herhangi bir şehirde batı yakasında bir aksaklık çıktığı takdirde Memphis'e çekilmiş olan uçuş planında değişiklik yapılıyor. Pilotlara şirket, hey bir dakika, Memphis'e gelmeden evvel inin, atıyorum Phoenix'ten 10 ton yük alacaksınız, onu alın, ondan sonra gelin diyorlar. Bu sayede bir sonraki gün doğu yakasında veya başka bir yerde ulaşması gereken paketler aksaksız olarak ulaşabiliyor. Bunların ötesinde en ilginci, özellikle petrol fiyatlarının çok yüksek olmadığı zamanlarda Denver'dan Memphis'e doğru boş kalkan bir uçak. FedEx bunu zamanında yapmış. Dediğim gibi bunlar süpürücü uçuşlar oldukları için Denver'dan ekip uçağıyla beraber kalkıyor ve yaklaşık 20-25 bin fit civarındaki bir irtifada Denver-Memphis arasında uygun görülen bir yerde uçak beklemeye giriyor. Şaşırdığınızı biliyorum ama uçak gerçekten beklemeye giriyor.
Ve stratejik olarak beklemeleri gereken süre kadar 2 saat havada tur atıyorlar. Eğer bu zaman zarfında gidilebilecek bir noktada bir aksaklık olduğu takdirde uçak Memphis'e gitmeden evvel önce oraya gidiyor. Orada yerde kalan uçağın yüklerini alıyor ve arkasından tekrar Memphis'e gidiyor. Memphis'ten örnek veriyorum, bu FedEx'te ama sadece bunu FedEx'in yaptığını zannetmeyin. UPS'de zamanında bu tür uçuşları yapmış. Dediğim gibi şu an özellikle yılın bu zamanı gerçekten kargo için çok çok yoğun bir zaman. Gecikmiş bir uçağın maliyeti o firma için gerçekten çok yüksek olabiliyor. O nedenle de bu şekilde maliyetleri yüksek gibi görünse de son derece stratejik hareketlerle kargo firmaları size paketlerin zamanında ulaşması için gereken önlemleri alıyorlar ve bu önlemlerden bazıları da hiç alışılmamış, sıra dışı ve görülmemiş bir önlemde olabiliyor. Şimdilik benden bu kadar. Unutmayın, her cumartesi akşamı sizlerle yeni bir videoda buluşacağız. Ama siz yine de kanala abone olun, yandaki çana tıklayın ki yeni bir video geldiğinde hemen haberiniz olsun. Bir sonraki Kaptan Baha videosunda ve Kaptan Baha Instagram sayfasında tekrardan buluşmak üzere diliyorum. Hepiniz hoşça kalın, görüşmek üzere.